Yani kalk da gel de. İster misin kalksın Mehmet abi? Galiba işte Bakir Baykurt'un eseri olmaz. Şeyin de olabilir. Osman Kadir'e sahip olmuş. İkisini onu yani yaşattı yani. Yoksa Kadir Beyoğlu'nda kalsaydı.
Dünyadan ahirete irtihal eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünyadan ahirete irtihal eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Allahu Ekber diye tekbir aldıktan sonra Sübhaneke'yi ve Celle Senaük olarak ekliyoruz. Okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam veriyoruz. Namazımızı tamamlıyoruz inşallah. Resulullah için salavata, meyyit için duaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Ya Kadir abi hayat dolu bir insandı. Kadir abi bugün 83 yaşındaydı ama baktığın zaman bir çocuk gibiydi. Çocuk yaşında gibiydi. Yani çocuk gibi düşünürdü. Kimsenin kalbini kırmazdı. Biz Kadir abiyle yaklaşık 25 sene, 27 sene falan oldu tanışalı. Bir çiftliğe geldi, sevdi, beğendi. Biz onu sevdik. Gönüllerimiz, kalplerimiz bir oldu. Ve beraber hayat sürdürdük. Cüneyt Arkın'ın bir filminde çadır kuruyorlar. Yani branda yüksek bir binadan atlama sahnesi var. O arada yemek paydosu veriliyor. Kadir abiye setteki arkadaş söylüyor, yemeğe gel Kadir diyor. O yanlış anlıyor, atla anlıyor ve atlıyor. Yere düşüyor, öldü diye morga koyuyorlar. Sonra Cüneyt Arkın diyor ki benim bildiğim Kadir ölmez diyor ve morga gidiyor. Hakikaten de morgda geliyor, elini tutuyor, nabzı atıyor. Diyor ki bu insan canlı diyor ve çıkartıyor onu. Ve ben bugün o aklıma geldi. Morga gittim. Dedim hani bilhassa göreyim, hani bir mucize mi olur acaba? Tekrardan dirilir mi diye. Hani her yüzüne baktığımda öyle. Yüzü nur içindeydi gerçi. Sanki uyuyor gibiydi.
Belki gene dirilir dedim ama olmadı yani. Artık bundan sonra kalbimizde, yüreğimizde yaşatacağız Kadir abi. Tabii ki vefalı Yeşilçam oyuncuların hepsi vefalıdır. Çünkü hepsi günümüzde mesela tiyatrodan değil de halkın içinden yetişen insanlardır. Hepsi vefalıdır.
Kadir abi beraber çalıştık. Yeşilçam'a benim de yani benim çocuk oyuncu olarak geldiğim 47 sene. Ama onlar tabii benden daha evvelki insanlardı. Sinemanın emekçileri. O kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ama çok güzel insanlardı. Onlar işte atlarını, güzel atlarına bindiler, gittiler. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun.
Kadir Kök'le şeylerde çalıştık. Battal Gazi'de, Kılıç Arslan'da Hakanlar çalışıyor, Korkusuz Cengaverler'de. Sonra biz ileriki yıllarda da bu tarafa doğru çocuk oyunlarda çalışmıştık Kadir Kök'le. Okullarda. Çok pratikti. Çok sevecendi. Her insanımız çok iyi bir insandı. Zaten rahmetinin kötüsü olmaz. Çok da mükemmel bir insandı. İyilikseverdi, merhametliydi. İyi bir arkadaşımızdı. Böyle bir şakacı bir arkadaşımızdı. Allah kabul eylesin. Geride kalanlara sabır uzun ihsan eylesin. Her insanımız gibi.
Kadir Kök. Kadir Kök için kanıt lazım diyeceğim. İşte burada kanıtlar burada. Kadir Kök 9 canlı bir adamdı. Kadir Kök kırılmadığı kemiği kalmayan ve başta Cüneyt Arkın olmakla beraber bütün Türkiye'nin as sinema sanatçılarıyla, aktörleriyle oynayan, dans eden, kavga eden biriydi. Kadir Kök yeri geldiği zaman üzerine benzin döküp filmlerde yanan, yeri geldiği zaman camları kırıp dışarı atlayan, yeri geldiği zaman damlardan düşen, yeri geldiği zaman atlar üzerinde betona dahi çakılan bir adamdı. Kadir Kök bir efsaneydi. Her kılıktan kılığa girer, aldığı yumruğun hakkını verir ve yıllarca Yeşilçam havasını teneffüs eden, bütün aktörlerine beraber yol alan bir yoldaştı, bir arkadaştı, bir sırdaştı. Gerçekten Kadir Kök mihenk taşıydı. Sinemanın emekçilerindendi. Yeşilçamcıydı. Burada bulunmamız da 12 senedir Gebze'de Mehmet Alemdar diye bir yapımcımızın yanında yer aldı. Yaşlılık dönemlerini burada geçirdi ama sevdası hep Yeşilçam'dı. Kadir Kök'ün bir anısına gelince Yılmaz Atadeniz'de film sahnesinde köprüden tren üzerine atlayacak.
Yılmaz Atadeniz motor deyince Kadir köprüden atlar. Oysa daha tren gelmemiştir. Yılmaz abi der ki Kadir, tren geçmedi, havada kal. Ne yazık ki tabii Kadir düşer. Tren üzerinde geçer. Herkes Kadir'in öldüğünü sanar ama Kadir tren geçtikten sonra Kadir ayaktadır. Der ki film yarın bırakılmaz. Acaba trende bir hasar var mı? Kadir böyle bir adamdı.
Bu taraftan. Aşağıdan.